Güneş hepimizin bildiği gibi yaşam kaynağı. Evet, güneş gerekli ama fazla güneş, fazla güneş ışınları gözümüz için olumsuz etkiler oluşturabiliyor. Nedir bu olumsuz etkiler? Gözün gözyaşı tabakasından korneasına, yani gözün dış yüzeyine küçük hasarlar oluşturabiliyor uzun süre güneşe maruz kalmak. Veya gözümüzün merceği olan lense kataraktöz değişimlere neden olabiliyor yine uzun süre güneş ışınlarına maruz kalmak. Bunların arasında yine önemlilerinden birisi gözümüzün sarı noktasında fazla ışığın gelmesine bağlı olarak hasarlar oluşabiliyor. Bunlar hemen bir iki yılda oluşmuyor. Uzun zaman süreçlerinde oluşuyor. Ama etki birikerek artıyor. O nedenle güneşin gözümüze olan temasını mümkün olduğunca azaltmamız gerekiyor. Bunun nasıl sağlayacağız? Şapka kullanmak iyi bir yöntemdir. Özellikle deniz kenarında çok güneşli ortamlarda mutlaka geniş siperlikli şapkalar kullanalım diyoruz. Onun yanında güneş gözlükleri. Güneş gözlükleri vazgeçilmez. Sadece güneşli zamanlarda değil, karlı zamanlarda, bulutlu zamanlarda bile fazla ışığın gözümüze gelmesini engellemek için güneş gözlükleri faydalı oluyor ve kullanılmasını öneriyoruz. Özellikle bronzlaşmak için kullanılan ultraviyole odaları veya ultraviyole kabinlerinde veya buna benzer yüksek enerjili ışın bulunan alanlarda yine koruyucu gözlükler kullanılması gerektiğini de söylemek istiyorum. Çünkü oradaki ışınların zararsız olduğu düşünülüyor ama bronzlaşmak için kullanılan ultraviyole ve özellikle de epilasyon için kullanılan lazer ışınları da yoğun bir güneş enerjisinin gözümüze yönlenmesi gibi olumsuz etkiler oluşturabiliyor. Evet, güneş olmadan yaşam olmuyor ama fazlası gözümüze zarar verebiliyor. Gözümüzü güneşten koruyalım.